Hepinize selamlar. Bugün arkadaşlar hep yeni bir video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yanımda önceki videomun yorumlarına, e, önceki videomun yorumlarını yorum atan ve beni eklemesi gereken bir arkadaşı ekledim. Burada arkadaşımız istersen beni ekle aboneyim demiş. I D'sini de vermiş. Biz de tabii kırmadık. Arkadaşımızı ekledik. Bu videoda takipçimle video çekeceğim. Agalar zaten I D'yi az önce gördünüz. King Musa arkadaşlar I D'si. Şu anda arkadaşlar yan hesabımda onda şey zaten burada e, Kral Ali'nin ekledim onu falan filan diye video çekeceğiz falan filan. Neyse ben arkadaşımız şu anda bu haritada oynamak istiyormuş. Tamam. Hemen şöyle bir karakter seçelim. Hangi karakter seçelim? Spike alayım. Spike'la oynuyoruz zaten ana hesapta. Aa, arkadaşımız gitti. Kral. Ne oldu diyelim. Arkadaşımız gitti şu anda abi. Abi gitti mi videonun ortasında şimdi ne olacak? Ha geldi. Abi. Neyse arkadaşlar bu adam bir girsin oyuna, ben ondan sonra videoyu başlatacağım. Arkadaşlar adam oyuna girdi bu arada. iki dakika bir çıkıp girdi. Birkaç dakika bekledim onu. Ne oluyor abi ya? Ben bu arada ödül almayı unutmuşum. Şurada o sırada ödüller alalım. Aa, ben daha ben bu arada taş devrindeymişim oğlum. Dört tane stratejisi açacağım. Gizemli. Puh be. Ben de umutlandım lan. Gizemli verdi. Oo. Gizemli. Bu arada tarayı açarız bu videoda. Aga biz ben bu adamı bekleyeyim. iki dakika. Hatta ben kupa kasayım mı acaba ya? Çünkü abi görev olarak kasacağım şuradan. Tam tamına yirmi elmas. Bu arada yeni karakter Ali'yi de ben bu adam gelene kadar bir tanıtayım. Şurada bekleyelim iki dakika. Karakterimiz gizemli bir karakter ve gerçekten de güzel bir karakter. Yani bu karaktere nerf gelir mi? Gelir ilerleyen zamanlarda. Çünkü yani karakterin dengelemesi çok güçlü. Kostüm de aynı şekilde arkadaşlar burada zincir teklifi veriyor. Kostüm ismi neymiş? Avcı toplayıcı Ali'ymiş. Biz bu kostüm ve karakteri bir deneyelim. Bu arkadaşımız geldi mi? Gelmemiş. Ben burada bir karakteri denemek istiyorum. Çok deme denemedim çünkü abi karakteri. Bunu eğitim alanına bir girelim. Alıştırma genellikle çok şey oluyor abi. Çok zahmetli oluyor. Karakter deneyeceğiz alt tarafı.
Karakterimiz şimdi şöyleymiş abi ya. Bu ne? Oha. Kanka bu, bu kart bu karakter çok iyi nerf gelir. Karakterin ultisini tam olarak anlayamadım. Görünmez oluyor da. Görünüyor bir gidiyor. Bu arada karakterimiz suda gidebiliyor. Suda şöyle atlıyor. Karakter iyi bence. Bence iyi. Bir de karakterin o sudaki hasarına baksam aslında. Oo, o aynı vuruyor da. Neyse abi şöyle biraz şundan robotlara vuralım. Ne kadar vursa o kadar mı hasar? Ben bu adamın ultisini anlayamadım ya. Niye böyle değişik bir ultisi var bu arada, arkadaşımız gelmiş mi? Ha gelmiş. Neyse biz burada devam edelim. Hemen arkadaşımız da videoda gelsin. Spike'ımızı da aldık abi. Karşıdaki oyuncu herhalde, yani takipçimizin herhalde interneti yok diye umuyorum. Çünkü videonun ortasında birinde satmaz inşallah bizi. Of. Karşıya güzel rakip geldi bak. Bu, bu maç saracak. Lan. Bazı bir arkadaş bana V P N mi kullanıyorsun diye sormuş. Hayır bu arada V P N kullanmıyorum. Brawl Stars oynarken V P N kullanmak yasak zaten. Onun da bir cevabını vereyim. Oha ne oluyor oğlum? Ben oyunu anlamadım ki daha. Ben de oyunu anlayamadım. Yani ona bakarsak. Hadi gol. Gol gol gol. Gol attık mı? Hadi bakalım. Attık. Atamadık. Oha lan. Ben nasıl atamadım o golü ya? Eee at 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 at. Tamam. Güzel. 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 bir sıfır. Karşıdaki oyuncunun da kötü olması biraz şey. Bizim için avantaj. Güzel. Güzel. Ben Spike almayacağım bu arada. Kötü oynadım bu maç. Onu kabulleneyim. O zaman görev bitmiş Spike'ın. Tamam. Ender. Ender. Bu arada güç puanımızı da alalım.
Altın güzel. Şimdi ben karakter olarak güzel bir karakter almak istiyorum. Burada da bir karakter oynanacaksa görevlere de bakayım biraz. Mortis abi, Mortis, Mortis. Mortis şimdi abi, Mortis riskli bir karakter bu arada. Ne iyi oynayabilirim ne de kötü oynayabilirim yani karakter. Riskli bir karakter. Evet, arkadaşımız kayıtta mıyız diyor. Evet reis diyelim, adam bir heyecanlansın. Hazır. Şu anda adam büyük ihtimal ilk kez video çıkacak. Bu takipçi videosunda ilk kez çıkacak. İlk de benim takipçi videom olacak. Siz de yorumun altına ayrınızı bırakın. Yan hesaptan arkadaş ekleyeyim. Şimdi yan hesaba girmemin özelliği de şu aslında. Normalde ana hesaba geçecektim ama bu hesapta abi görev falan vardı bayağı, o yüzden. Yoksa ana hesaba geçecektim yani. Zaten bu videonun birazında da ana hesapta geçireceğim. Böyle hep bu hesapla oynayamayacağım yani. Onu da bir demiş olayım. Şöyle alayım karakteri, mükemmel. Yanımıza da bu arada iyi adam gelmiş. Ermeni adam gelmiş işte abi ya. Böyle şş, oyunda arkadaşlar oyun oyundur yani. Irkçılık yapmayalım oyunda. İsrail olsa bile adam. Adama şey etmeyelim yani. Adam iyi oynuyorsa. Abi Tara ultisini kullandığında mermi nasıl gidiyor? Cidden kafayı yiyeceğim abi. Böyle bir özellik mi vardı ya? Burada şey ultisimiz var. Edgar. Güzel. Tara. Sıkıntı abi. Tara işte sıkıntı abi biraz. Atayım topu. Mortis'in hiper şarjı var mıymış? Var. Abi. Hayır. Hayır, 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 hayır. Çok fena gol yedik abi. Çok kötü gol yedik. Oğlum Tara. Oğlum biz nasıl yedik lan gol? Bu kadar da iyi oynamamıştım. Çok da iyi oynayamadım bu arada. Yanımızdaki görevi biraz aptalca oynamış. Evet, yanımızdaki arkadaşlar interneti biraz kötü. Büyük ihtimalle. Savaşıyor diyor bu arada. Mortis'le görevimiz savaş kazanmıydı. Abi Allah kahretsin ya. Cidden Allah kahretsin. Yanımızdaki oyuncu da abi yani interneti Mars'tan mı alıyor abi adam? Abi Japonya'da Türkiye'ye bağlanıyor arada bir şey diyor ama çok zaman kaybediyoruz abi. Çok zaman kaybediyoruz.
Çok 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 zaman kaybettik. Ben buraları biraz keseceğim abi. Şu anda bir dakika işte sonra görüşürüz. Agalar, oyuncuya bağlanamadık maalesef. Herhangi bir cevap da gelmedi oyuncuyla ilgili. Büyük ihtimalle oyundan çıktı. Ya da başka bir şey yaptı yani. Biraz da bekleyelim, hatta oyuncu belki girer oyuna, bir şey der. Evet, oyuncuya bağlanamadığımız için şu anda e, videoyu burada bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Burada bitirmeyeceğim videoyu, şimdi arkadaşımızı da bekliyoruz da arkadaş da cevap vermediği için. Ben Mortis oynayacağız arkadaşlar, hemen devam. Bu arada ben uzun zamandır diyorum farklı oyunları videosunu çekeceğim. Uzun zamandır çekmiyorum. O, o videolar hala aklımda abi. Hatta bugün başka bir videoda gelecek abi. Hadi bakalım. Karşımızdaki oyuncular... Oğlum Kaze, bot Kaze mi geldi artık oyuna yani? Çünkü botlar level falan atlamış son zamanlarda. Onu fark ettim ben de. Şu kayıtlar meselesi geldi ya abi. Botlar level atlamış. Tamam, güzel. Hadi bakalım. O, ne oluyor aga? Bir anda bir şey patlıyor ama. Hadi de kral Max. Max diyorum. Shelly abi. Bak ölürsen. Mal. Oğlum ulti yanlış yere nasıl attım o? Otomatik kullanmayacaksın ulti işte aga yani. Mortis otomatik bir karakter değil. Yani otomatik kullanmayınca da çok zaman kaybediyoruz. Evet, bu normal. Her karakter öyle abi. Otomatik kullanmayınca her karakterde zaman kaybediyorsun. Hop, hop. Ben tensa... Oğlum Kaze... Şöyle de biraz toksiklik yapalım. Arkadaşlar ben toksik bir oyuncu değilim. Onu da söylemiş olayım. Bazı arkadaşlarımız şu anda aklından geçirmiştim. Bu adam toksik mi ya falan demiştir yani. Evet arkadaşımız hala bağlanamıyoruz. Devam ediyoruz hemen diğer maçımıza. Bu arada arkadaşımız bağlanamadığımız için bir dahaki videoda olmayacağı yok yani. Olacak bir dahaki videoda. Çünkü bu videonun telafisi olsun. Arkadaşımız büyük ihtimalle bağlanamadı bize. Çok da bir iletişimde geçemiyoruz zaten. İki maç attık zaten. Videoda onlar da hepsi videoda. Ee, hiper şarj olsa var ya, on bir level hiper şarjı var da. on bir level değil işte ya. Karakter olsa zaten daha ne isteyeyim Mortis'ten abi. Abi. Ooo, nasıl geçtim lan oradan ben? Nasıl ölmedim ben? Yanındaki oyuncu Nita. Tamam ya. Güzel güzel güzel. Mortis'le oynuyoruz. Hadi onu alırsınız siz.
Mortis. Ya ilk levellerde çok kötü aga ya. Mendy'nin ultisinin burada menzilde biraz kısaltılsa çok iyi olur abi. Mendy'ye çok uzun zamandır nerf gelmiyor adam gibi çünkü. Mendy'ye nerf mi geldi ki? En son ne zaman nerf, nerf geldi Mendy'ye bu arada? Onu da bir sormuş olayım. Çok karakter nerf takip etmiyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Oğlum lan bir vuramadım lan. Bir vuramadım. Ulti de olacak zaten. Oha. Sprout iyi bir beceri hareket etti. Ulti de olacakmış zaten. Hadi bakalım. Tamam. Tamam, güzel. Güzel. Güzel maçı şey ettik arkadaşlar. Ben bir arkadaşımıza bir daha bakıp geliyorum. Agalar, arkadaşımız bu sefer oyundan çıktı. Büyük ihtimalle oyundan çıkma meselesi olmuş arkadaşımızda. Stratejimizi açalım. Ne çıktı? Oo, tamam olsun. Arkadaşlar videoyu kısa kesiyorum. Bir dahaki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.